Selamlar, haftayı ortaladık. Kripto para ve finans dünyasında neler yaşanıyor? Gelin hızlıca bakalım. Dün aslında bir gelişme yaşandı ki bu gelişme uzun bir zamandır haberini beklediğimiz bir gelişmeydi. Kripto para dünyasında zaten tüm yatırımcılar ne demek istediğimi anlamıştır. Bol bol konuştuk çünkü akşam üzeri neler olduğuna dair. Neden bahsediyorum? Grayscale'ın SEC'e açtığı davadan bahsediyorum. Bir süredir gündemimizdeydi. Uzun bir süredir de dava zaten bekleniyordu. Daha doğrusu daha önceki zamanlarda açılmış bir davadan bahsediyoruz. Sonuçta bekleniyordu elbette ve ne oldu? SEC'e karşı açılan davada ETF davasında Grayscale haklı bulundu. Temyiz Mahkemesi'nin kararına göre SEC, şirketin daha önce reddettiği ETF başvurusunu bir kez daha incelemek durumunda kalacak. Tabii ki SEC buna itiraz edebilecek. Ancak Ripple davasından sonra aslında SEC'e vurulan bu anlamda kripto varlıklara dair ikinci bir darbe diyebiliriz. Bu şekilde algılamak daha doğru. Ancak Spot Bitcoin ETF onayı tamam mıdır artık, gelecek mi yakın zamanda gibi sorular da tabii ki kafa karışıklığı yarattı. Zaten Bitcoin 28 bin doların üzerine test etti ancak bu kafa karışıklığı sebebiyle tabii ki belirsizliklere gebe halen. Dediğim gibi SEC'in reddetme ihtimali de var. Bu açıklama tamamen tam anlamıyla aslında bu noktada Grayscale'ın Spot Bitcoin ETF'inin kabul edileceği anlamına gelmiyor elbette ki. Bu başka bir aslında anlam taşıyor. Daha büyük bir anlam taşıyor. Az önce de söylediğim gibi. Çünkü Ripple davasıyla bir darbe alınmıştı. Gary Gensler'ın kararlarının hakimiyeti ciddi şekilde sorgulanmıştı. Bir sorgulama daha yaşandı. Belki Gary Gensler istifa cümleleri birazcık daha fazla yankı bulacak. Bu anlamda evet, gerçekten önemli bir haber. Ancak Spot Bitcoin ETF'in olup olmayacağı konusunda göreceğiz ne olacağını. Ancak tamamdır artık. ETF'in onaylanma süreci çok yaklaştı demek için de yeterli bir haber değil. Onu da söyleyelim. Dönelim El Salvador'a, Bitcoin ülkesi biliyorsunuz. Yasal para birimi olarak kabul etti yıllar öncesinde Bitcoin'i El Salvador. Dün de Nayib Bukele'den bir açıklama gelmişti. Bir duyuru yapacağız diye. Tabii ki yasal para birimi olarak kabul eden Bitcoin'i bir ülkenin duyuru yapması elbette ki önemli gelişmeleri de gebe olabilir. Bekliyorduk. Şöyle bir haber geldi. Google Cloud'la 7 yıllık stratejik ortaklık kurulduğu açıklandı. İmzalar atıldı. Google şirketi ayrıca ülkede bir ofis de açabilecek. Böyle bir haber geldi. Biliyorsunuz az önce de söylediğim gibi Bitcoin'i yasal para birimi olarak kabul eden bir ülkeden kripto paralara dair daha net bir haber mi gelecek sorusunun cevabı bu şekilde aktarılmış oldu. Google'ın veri saklama, veri analitiği, makine öğrenimi gibi çeşitli hizmetler sunan bir biriminden bahsediyoruz. Dev şirketlere de hizmet verdiğini aktarmış olalım. Stratejik ortaklık sonucu bakalım neler olacak, nasıl bir dijitalleşme olacak. Bu tabii ki Kripto paralara dair, Web 3'e dair daha fazla dijitalleşmeye zemin hazırlayacak, buna imkan sağlayacak da bir noktada olacak. Onu da söyleyelim elbette. Teknolojiyle yoğrulan bir ülkeden bahsediyoruz. Finansal anlamda neler yaşanıyor? ABD'de gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. İkinci çeyrek büyüme verilerinden bahsediyoruz. Bu veriler önemli. Perşembe ve Cuma günü gelecek veriler de önemli olacak. Çünkü 20 Eylül'deki faiz kararı ne olacak sorularının cevabını birazcık daha net şekilde bulacağımız. Geçtiğimiz hafta Jackson Hole toplantısında Powell'ın da bir kez daha söylediği gibi verilerle hareket edilecek bir dönemde olunduğu için uzun bir süredir olduğu gibi işte o veriler, bu veriler nasıl geldi hemen aktaralım sizlere. %2.1 açıklanan veri bir önceki %2 idi. Beklentilerde %2.4'tü. Bu da demek oluyor ki beklentilerin altında gelen bir büyüme verisi var. Aşağı yönlü revizyon gelmiş durumda. Hala ABD ekonomisinin belli başlı argümanlarının güçlü olduğunu söylemekle beraber bu da tabii ki aşağı yönlü bir revize olduğu için piyasaları bir anlamda, ben yayına girmeden size bu videoyu çekmeden hemen önce piyasaları yeşillendirme yetecek mi diye şöyle bir baktım. Tabii ki o denli yüksek olmadı ancak şunu da söyleyebiliriz. Sabit bırakma noktasında biliyorsunuz ki %86,5'a varan sabit tutma bir noktada da daha az bir oranda tabii ki acaba faizler yükselir mi sorusunun cevabı noktasında faizlerin yükselebileceği kadar büyük bir büyüme verisiyle karşılaşmadık. Yani büyüme verisi elimizde güçlü bir noktada, dolayısıyla sıkı para politikasına devam etmek için bize bir alan açıldı noktasından bir tık daha uzaklaşılmış oldu. Bunu da söylemiş olalım. Yani sabit bırakma kararı 20 Eylül'de çok güçlü bir ihtimal olarak masada gözüküyor. Gelen verileri takip edeceğiz. ABD tarım dışı istihdam verisi, PCE verileri, bunlar önemli veriler. Hafta sonuna kadar bakacağız neler olacağına. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Fexobit YouTube kanalına bana abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.